Dünyanın dört bir tarafındaki insanlar bu sihri yakalamak için akın ediyor. Onun fotoğraflarını paylaşıyoruz ve günümüzde inanılmaz detaylı görüntüler ayın hiç görülmemiş yanlarını ortaya çıkartıyor. Ayın bir aylık döneminin sırlarını çözeceğiz. Normal dolunay hep zamanında göklerde belirir. Her yirmi dokuz buçuk günde bir. Peki dolunay nedir? Ve ay gezegenimizin etrafındaki yolculuğu boyunca neden yavaşça ortaya çıkıp kaybolur? Ay Müzesi'ndeki bu sergi ayın bir kopyası. Sadece yarım milyon kat daha küçük ölçekte o kadar. Bugüne kadar toplam üç yüz bin kişi tarafından ziyaret edildi. Ay etrafımızda döndükçe güneşin aydınlattığı taraf değişir. Bu yüzden dünyadan bakınca ay giderek kaybolur. Yeni ay. Ay bizimle güneş arasına girdiğinde aydınlık hiçbir yüzünü göremeyiz ve ortadan kaybolur. Ancak dünyanın etrafındaki yolculuğuna devam ettikçe aydınlanan yüzü bize giderek daha büyük görünür. Bu da şişkin aydır. Ve sonunda bize dönük olan yüzünü güneş yeniden aydınlatır. Ve dolunay görürüz. Dolunay başından beri insanoğlunu aydınlatıyor. Ve biz de ona bakıp ne olduğunu merak ettik. Neden yapılıyor ve oraya nasıl geldi?
There's definitely stories about the moon in all cultures, the Maoris, Indians, Chinese, and I think the moon is one of those unifying symbols across the, across the planet, just because it's so easy to see.
Bütün kültürlerde ayla ilgili hikayeler bulabiliriz. Maoriler, Kızılderililer, Çinliler. Ay dünyanın dört bir yanındaki kültürleri bir araya getiren bir sembol. Çünkü onu görmek gerçekten çok kolay. Burada aydaki adamı görebilirsiniz.
Here you can see the man on the moon, the eyes,
Gözleri,
the nose,
burnu ve ağzı.
and the mouth.
Eski bilim insanları aydaki adama bir açıklama bulur. Ayın dünyamıza benzediğini düşünüp, koyu bölgelerin deniz olduğunu düşünürler ve her birine isim koyarlar.
Buradan gördüğümüz sol göz Sessizlik Denizi.
The left eye, as we're looking at it, is the Sea of Serenity. It's about seven hundred kilometers across.
Toplam genişliği yaklaşık yedi yüz kilometre.
Ancak aynı oluşumlar başkaları için farklı anlamlar ifade edebilir.
Diğer kültürler ayda farklı oluşumlar görüyor.
Other cultures see different features on the moon. So, for example, Chinese cultures see a rabbit, and the two ears are on the right-hand side of the moon as we look at it, with the body of the rabbit curling round the face of the full moon.
Örneğin Çin kültüründe bir tavşan var ve kulakları ayın sağ tarafında kalıyor. Tavşanın gövdesi de ayın yüzeyini kavruyor. İnanışa göre bu tavşan yaşam iksirini hazırlıyor.
And that rabbit is said to be grinding the elixir of
Artık ayın bir adam veya bir tavşan olmadığını biliyoruz. Ay neredeyse dört buçuk milyar yıl önce dünya ve gezegen boyutlu başka bir cismin çarpışması sonucunda ortaya çıkmıştır. O günden beri de yanımızdan ayrılmadı.
Ay, özellikle de dolunay, bana yalnız olmadığımı hissettiriyor.
The moon, particularly the full moon for me, makes me feel like I'm not alone because it's always there, like a companion in the sky looking down on me.
Çünkü hep orada, gökyüzünden beni izleyen bir dost gibi.
Dolunayla ilgili bunca hikayemiz olmasının sebeplerinden biri de eskiden geceleri çok önemli bir ışık kaynağı olmasıydı. Özellikle de sonbahar aylarında. Hasat zamanındaki dolunay, çiftçilerin gece de ekinleri toplamasına olanak sağlıyordu. Böylece hasat dolunayı kutlanmaya başlandı. Eskiden ay zamanı belirlemek için de kullanılıyordu. Antik Çin'deki gökbilimciler ayın dünyanın etrafındaki döngüsünü kullanarak bir takvim oluşturmuşlardı.
Actually, the, the Chinese calendar has been in use uh, since two thousand B C, which is a thousand years.
Çin takvimi milattan önce iki binden beri kullanılıyor. Bu dört bin sene demek.
Antik ay takvimi günümüzde kullanılan güneş takviminden on bir gün daha az.